Calculus 2 dersinde bugünkü konumuz Absolute Extrema arkadaşlar. Bir önceki dersimiz Local Extrema'ydı. Bu da Absolute Extrema, yani mutlak maksimum, mutlak minimum bulacağız ve tabii ki o dersteki kavramlara ve yöntemlere ihtiyacımız olacak. Umarım o videoyu seyretmişsinizdir. If f of xy is a continuous function on a closed and bounded set D in R2, then f has absolute maximum and absolute minimum points on D. Bunu hatırlayacaksınız arkadaşlar. İlk dönemde buna benzer bir teoremimiz vardı. Bölge sınırlıysa ve kapalıysa bölge, fonksiyon da continuous ise o zaman o fonksiyonun o bölgede maksimum ve minimum vardır. Mutlak maksimum ve minimum. Ama bölge sonsuza gidiyorsa ya da bölgenin sınırı dahil değilse, hani fonksiyon orada sonsuza falan gidebileceği için ya da eksi sonsuza, o zaman maksimum minimum olmuyordu. Ama kapalı bölgede continuous function'ı mutlaka oluyordu. Bu ilk dönemki teoremin aynısı, çok benzeri. Şimdi onları nasıl bulacağız? Buradaki sıkıntımız yöntem. Yani teorik olarak var mı yok mu değil de genelde sorulardan anlaşılıyor zaten hangi durumda olup olmadığı. Nasıl bulacağız? Yöntemi şöyle özetleyeyim arkadaşlar. Analyze the interior, analyze the boundary, check all candidate points. Yani içeriye bakın, sınıra bakın ve bütün adayları tek tek inceleyin. Bütün adayları sıralayın. Şimdi içeriye bakın, hani bir cümleyle hatta iki kelimeyle ifade ettiğim şey geçen ders anlattığım local extrema konusu. Yani türev al, sıfıra eşitle, işte ikinci türevleri al, delta'yı hesapla, delta'ya göre lokal maksimum min mi onlara bak filan şeklindeki yöntem. Analyze the boundary konusunu işte bugün göreceğiz. Orada artık elimizde ne varsa kullanacağız. Hangi yöntem işe yarıyorsa. Mümkünse tek değişkene indireceğiz ya da başka yöntemler kullanacağız. Bu interior ve boundary üzerinde bir takım adaylar bulacağız. Türevlerin sıfır olduğu noktalar, uç noktalar. O adayların hangisinin mutlak maksimum olduğunu belirlemenin kolay bir yolu yok. Ya da teorik bir yolu yok. Pratik bir şekilde her birindeki fonksiyon değerini hesaplayacağız. En üstte kalan <laughs> maksimum olacak, en alttaki de minimum olacak. Yani teori bize sadece öyle bir şey olduğunu garantiliyor. O yüzden biz de rahat bir şekilde o liste üzerinden giderek maksimum minimumu belirleyebiliyoruz. Şimdi geçen ders ne güzel yapmıştık bunları. O da hani çok kolay bir ders değildi. İşte ikinci türev testi, second derivative testten yapıyorduk. Yani oradaki maksimumlar yetmiyor mu <laughs> diye düşünebilirsiniz. Yani burada farklı olarak ne yapıyoruz hocam diyebilirsiniz. Şimdi farklı olarak şunu yapıyoruz arkadaşlar. O dersteki yöntemle şu tepeleri yakalayabiliyorsunuz ve şu çukurları. Fakat şu bölgede şu eksi 3, 3 karesi üzerinde x ve y o kare üzerine değişirken bana maksimum bulun dediğim zaman maksimum şuraya düşüyor. Sıkıntı o, bakın. Şuradaki fonksiyon değeri şu tepeden daha yukarıda kalıyor. Orası da sınıra düşüyor. Yani fakat burası kendisi bir lokal maksimum noktası olmadığı için critical point'te de denk gelmiyor. Yani türevler sıfır olmuyor orada. Ama orası mutlak maksimum, absolute maximum. Yani lokal ile absolute'un farkı şu örnek üzerine oldukça açık.
Peki hemen soruya gelelim. Soru üzerinde anlatayım ne demek istediğimi. Find the absolute maximum and minimum values of f on the rectangular region x between 0 and 5, y between 0 and 5. Tabi kare oluyor ama kare de bir dikdörtgendir. Şimdi arkadaşlar şöyle bir bölge verilmiş bana. Bölge kapalı. Sınırları kapsıyor. Sonlu, sınırlı ve kapalı bir bölge. Bir de f fonksiyonu verilmiş. Bu f fonksiyonunun bu bölge üzerindeki mutlak maksimumu istendiği için ben bir interior'e bir de boundary'e bakarım. Boundary ile kastettiğim şu. Koyu kırmızıyla gösterdiğim bölge. Interior burası, boundary burası. Onlara ayrı ayrı bakacağız. Şimdi interior'a nasıl bak? Ha bir de boundary'nin parçaları var. Bunları ayıracağım ben. Onları ayrı ayrı incelemek zorundayım. Bir hamlede hem şunu hem şunu inceleyecek bir yöntemim yok çünkü. Kolay anlaşılsın diye bu isimleri verdim. Siz başka bir isim verebilirsiniz. 1, 2, 3, 4 diyebilirsiniz. Ama her zaman dediğim gibi lütfen ipin ucunu kaçırmayın. Hani neyi incelediğinizi unutmayın. Şimdi ilk iş şu interior üzerinde inceleme yapacağım için bir önceki derste anlattığım second derivative testten yapılacak bu. Yani önce bir türevleri alıp sıfıra eşlemek gerekiyor. X'e göre türev, Y'ye göre türev. Burada sayıları bilhassa çok basit verdim. Noktamızda 1'e 3 noktası çıktı. It is inside the region. Bu önemli. Nokta eğer içine düşmüyorsa hiç o noktaya at gitsin. Yani beni sadece şu bölgedeki critical point'ler ilgilendirdiği için nokta şuraya düştüyse onunla ilgilenmiyorum. Birden çok nokta varsa, bazıları dışarıda bazıları içerideyse sadece içerideki critical point'lerle ilgileniyorum. Şimdi bunun lokal maksimum, lokal minimum olduğunu second derivative testten bulabiliriz ya da hiç bulmaya da biliriz. Öyle dursun. En sonunda hepsine bakacağız nasılsa. Sayısal değerlerine bakacağız. O yüzden o deltalara falan girmeye de bilirsiniz burada. O size kalmış. Şimdi left. Left dediğim yer neresiydi benim? Left dediğim yer şurasıydı. Burada x gördüğüm yere 0 koyuyorum. Y de 0,5 aralığında gidiyor, ilerliyor. Dolayısıyla bu tek değişkenli bir fonksiyon oluyor. İşte ona ben fl adını veriyorum. Sadece y'ye bağlı, left anlamında L bir fonksiyon oluyor ve o fonksiyonun türevini alıp sıfıra eşitleyip kritik noktasını bulup o tek değişkenli fonksiyonu bir de endpointlere bakarak o fonksiyonun maksimum minimumunu bulabiliyorum. Burası ilk dönem konusu ve dikkat edin, şuraya f üssü koydum. Normalde bu konularda hiç f üssü kullanmıyoruz. Bunu söylemiştim, özellikle vurgulamıştım. Çünkü türev deyince kime göre türev? X'e göre mi, Y'ye göre mi türev derler adama. O yüzden şu notasyonu kullanıyorduk. Fakat bu fonksiyon tek değişkenli bir fonksiyon. Burada kullanmam doğru. F üssü notasyonunu. Fakat aynısını right için de yapacağım. Right dediğim yer şurası arkadaşlar. Burada da x gördüğüm yere 5 koyacağım. Ne olacak? 25, eksi 10, 15, 15 daha 30 oldu.
Right'ta fonksiyon şu oluyor. Bu artık farklı bir fonksiyon, sonra farklı bir isim veriyorum. Fr diyorum. Onun türevini alıyorum. Gene 3 çıkıyor. Zaten öyle olması beklenen bir şey arkadaşlar. Şuradan da 3 çıkmıştı. Endpoint'lerine bakıyorum. Alt ve üst uç noktalarına. Bütün bunlar benim candidate, yani aday noktalarım. Bunların birinde olabilir maksimum ya da minimum. Birinde olacak muhakkak, birinden birinde. Çok uzatmayayım lafı. Aynı şekilde top ve bottom'ı inceliyorum. Top dediğim yer y eşittir 5 koyduğumuz yer. Bu sefer fonksiyon x'e bağlı bir fonksiyon oluyor. Onun x'e göre türevinden x eşittir 1 buluyorum. Endpoint'lere de bakacağım. Orada endpoint'ler ikişer defa geliyor. Karenin köşeleri yani. Hani üst nokta, üst kenar, alt kenar her birinin köşelerinden 8 şey gelir. Tabii aslında 4 köşe var. Bottom dediğim yerde y'nin 0 olduğu yerler. X'e bağlı bir fonksiyon. Onun türevini alıyorum. 0'a eşitliyorum. Çok zor değil işlemler ama dediğim gibi ipin ucunu kaçırmayacağız. Neleri incelediğimizi, neleri bulduğumuzu unutmayacağız. Onları da bulduktan sonra şöyle bir ben şekil üzerinde işaretliyorum. Ne yaptığımı hatırlamak için. Bir critical point bulduk inside the region. Ondan sonra tek tek kenarlar üzerinde işlem yaparken şu critical pointleri bulduk. 4 tane. O da zaten buraya denk geliyor. Fonksiyon çok basit olduğu için. Bir de tek tek o kenarlara baktığımız zamanki uç noktalar, end pointler giriyor. Onlar da şunlar. Ne etti arkadaşlar? 9 tane adayımız var. Şaka yapmıyorum. 9 tane. <laughs> Koordinatları dikkatli bir şekilde yazıyorum. Önce şunu yazdım. Interior point'i. Ondan sonra şunları yazdım. İşte x0 iken y3, x5 iken y3, x1 iken y5, x1 iken y0. Ondan sonra karenin köşelerini yazdım. Bu 9 noktaya tek tek bakıyoruz. Bakıyoruz derken nasıl bakıyoruz? F'in sayısal değerine bakıyoruz. Yani x1 y3 iken şunun sayısal değeri neymiş? 1, 9 daha 10. Eksi 2, 8. Eksi 18, eksi 10. Artı 15 daha artı 5 buldum ben. Evet. İşlem hatası yapmıyorsam böyle. İşte x0, y3 iken ne olur? X0 koy, y3 koy 9. Eksi 18, eksi 9. Artı 15 daha 6. Böyle böyle üşenmeden bütün bu noktalardaki sayısal değerleri buluyoruz arkadaşlar. Ondan sonra artık işimiz en büyük ve en küçüğü seçmeye kalıyor. Zaten dikkatli bir şekilde bakarsak onu kaçırmamıza imkan yok. En küçük yer burası, en büyük yer de burası. 5-0'da absolute maximum var, 1-3'te absolute minimum var. Yani ben bu soruyu biraz fazla uzattım, farkındayım. Biraz yavaş çözdüm ama hani hiçbir şeyi kaçırmayalım diye bütün ayrıntıları görelim. İlk dönemki bazı bilgileri de kullanıyorum. Onları da hatırlatmak istedim. O kenarlar üzerindeki analizi biraz daha hızlı yapabilirsiniz. Mesela bazen düz bir çizgi geliyor oraya. Mesela ax artı b gibi bir şey geliyor. 3x artı 5 gibi. Onun artık türevini almaya falan gerek duymadan minimum ve maksimum noktaların uç noktaları olduğunu görebilirsiniz. Yani sol taraf ya da alt taraf minimumdur. İşte sağ taraf ya da üst taraf maksimumdur falan gibi biraz daha hızlanmak mümkün. Ama full sistematik çözüm böyle.
Bir de arkadaşlar geometrik yorumları da gözden kaçırmayalım. Soru bitti. Ama ben gene şöyle düşünmeyi çok seviyorum. Bu nedir arkadaşlar? Bunun geometrik anlamı nedir? Bu bir paraboloiddir. Şunu x kare eksi 2x'i x eksi 1'in parantez karesi, şu y kare eksi 6y'yi de y eksi 3'ün parantez karesi gibi düşünebiliriz. Parantez içinde x eksi 1'in karesi artı parantez içinde y eksi 3'ün karesi. Dolayısıyla bu kolları yukarıya açılan bir paraboloid. Dip noktası da en alt noktası da tabii ki 1'e 3. Değil mi? Şurasının minimum olması olacağı belliydi. Kollar yukarıya doğru açıldığı için bu noktaların hepsi tabii minimumdan yukarıda bir yerlerde olacak ama en yukarıdaki paraboloidin simetrisini düşünün arkadaşlar. Paraboloidin simetrisinden dolayı en yukarıdaki nokta bu minimuma en uzak nokta olacak. O da şurası. Bu tesadüf değil yani. Yani şu da uzak ama bu daha uzak. Anlaştık mı? Bu geometrik yorumların faydası var, zararı yok. Lütfen geometrik olarak da bakalım soruya. Cebirsel ve geometrik düşünceler arasında gidip gelelim yani. O zaman çok çok daha net anlaşılıyor her şey. Ama sorular biraz uzun arkadaşlar. O yüzden ikinci bir soru daha çözeceğim. O kadar olacak bugünkü. O da triangular region olsun dedik. Soru tipi aynı. Fakat bu sefer size üçgensel bir bölge, daha doğrusu 3 tane nokta vermiş. Onların arasında kalan bölge üzerinde absolute maximum minimum bulmamız isteniyor. Var olduğunu biliyoruz teorik bilgimizden dolayı. Bölge şöyle bir şey arkadaşlar. Boundaries de şöyle bir şey. Analizimize geçersek bir türevleri alalım. Türevler çok kolay. X'e göre türev işte y eksi 2, y'ye göre türev x. Türevler çok kolay. Türevlerin sıfır olduğu yer çok kolay. 0'a 2 çıkıyor. It is outside the region. Ha, bakın bu güzel. 0'a 2 outside. Ondan sonra bir gözümüzle de görelim. X0, Y2 evet tabii ki üçgenin dışında kalıyor. Ondan sonra şunları artık top bottom falan demedim. Yani istediğiniz isimleri verebilirsiniz. Ben OA, AB, OB diyeceğim bunlara. OA üzerinde y eşittir 0 değerini koyuyorum. Sadece x'e bağlı bir fonksiyon buluyorum. Tek değişkenli. Onun türevini alıyorum ama türevin 0 olduğu bir yer yok. Demek ki sadece endpointlerden katkı gelecek. Yani katkı demeyeyim de maksimum minimum olma olasılığı olan noktalar sadece endpointler. AB'ye bakıyorum. AB neydi? AB şuydu. Orada da x gördüğüm yere 3 koymuş olmalıyım. Y'ye bağlı bir fonksiyon çıkmış olmalı. AB'de evet. X yerine 3 koymuşum. Y'ye bağlı bir fonksiyon bulmuşum. Ona f2 demişim. Türevini aldığım zaman 3 çıktığı için türevin 0 olması söz konusu değil. Endpointler bu sefer yine gene üçgenimizin köşeleri olmuş oluyor. OB'ye bakarsak OB biraz daha karmaşık bunlardan. OB şurası. OB'de de tabii 3'e 3 noktasından geçtiği için şu kırmızı doğrunun y eşittir x doğrusu olduğunu açıkça görebiliyorsunuz. Y eşittir x fonksiyonu o da. Fxx diyorum ona da. Ona f3 x diyorum. Gene tek değişken bir fonksiyon, dikkat edin.
Y gördüğümüz yere de x koyuyoruz. Bunun türevini aldığım zaman türevin sıfır olduğu bir nokta geliyor. OB kenarı üzerinde. Bir de OB'nin de kendi endpointleri var. Tabii endpointleri ikişer kere saymış olduk ama olsun, bir şeyi kaçırmayalım. Tekrar şeklimize geri dönelim. Türevlerin sıfır olduğu noktayı işaretleyelim ama bölgemizin dışında kaldığı için o bizi ilgilendirmeyecek. Ondan sonra bulduğum adaylar nelerdi? Bir şurası vardı. OB üzerinde bir türevin sıfır olduğu nokta vardı. Bir de tabii ki uç noktalar. Bu sefer daha şanslıyız arkadaşlar. Çıka çıka 4 tane aday çıktı. Şu dışarıda kaldığı için işte 4 yerine 3 kenar oldu ve türevler de pek sıfır olmadığı için o kenarlarda. Sol köşe, işte sağ köşe, üst köşe. Bir de şu ekstradan OB kenarı üzerine denk gelen nokta. Aynen demin yaptığımız gibi fonksiyonun sayısal değerlerini hesaplıyoruz. Çok zor değil. Fonksiyon nispeten basit bir fonksiyon. İşte 0 0'da 8 oluyor, 3 0'da 2 oluyor vesaire. Bunları hesapladıktan sonra soru bitti zaten. En küçük olan minimumdur. En büyük olan da maksimumdur. Bu kadar arkadaşlar. Bu fonksiyonun şu üçgensel bölge üzerindeki maksimum ve minimum değerlerini bulmuş olduk. Umarım anlaşıyoruzdur arkadaşlar. Mesele ipin ucunu kaçırmamak. Ne yapıyorduk? Hangi sırada yapıyorduk? Ona dikkat etmek. İşlemler kolay. Yani mesela o integral tekniklerindeki karmaşık integrallere göre çok daha basit sayılarla ve yöntemlerle uğraşıyoruz ama çözümde çok fazla aşama var. Yani soru uzun. Yani uzun olması otomatikman onu zor yapmıyor ama biraz fazla dikkat istiyor. Aşamalara dikkat. Belli bir sırayla ve hatasız yapmamız gerekiyor. İşlem hatası yapmadan. Peki arkadaşlar, bakalım bugün anlattıklarımız ne kadar anlaşıldı. Bu uzun aşamalı soruyu ama her bir işlemi basit olan soruyu hatasız yapabilecek miyiz? Hadi kalem kağıdımızı alalım elimize. Videoyu durduralım ve şu dikdörtgensel bölge üzerinde şu fonksiyonun maksimum ve minimum değerlerini bulalım. Bölgemiz şu arkadaşlar, geometrik olarak bakarsak. Beni ilgilendiren noktalarım şunlar. Tabii ki köşeler her zaman var. Şu iki nokta çıkmış kenarlar üzerinde ama türevlerin sıfır olduğu nokta bölgenin dışında çıkmış. O yüzden o beni ilgilendirmeyecek. Dolayısıyla liste yaparsam listemde 6 nokta olacak. Umarım bu 6 noktayı da bulmuşsunuzdur. Hiçbirini kaçırmamanız gerekiyor. Bu 6 nokta içinde maksimum veren bu. X0, Y4 şu sol üst nokta. Minimum veren de şurası. Maksimum 24, minimum da 25 çıkıyor arkadaşlar. Umarım bu değerleri bulmuştur herkes. Aynı soru tipi. Bu sefer gene üçgensel bir bölge veriyorum ama 3 tane doğruyla veriyorum. Durduralım videoyu ve deneyelim.
Yapabildik mi arkadaşlar? Umarım şu üçgeni çizmiştir herkes. Üçgen üzerinde bulacağım noktalar bunlar oluyor. Köşeler. Bu seferki türevlerin sıfır olduğu critical point içeriye düşüyor. İki tane de kenarlar üzerinde. O zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6 noktayı tek tek denemek gerekiyor. Bunları denediğimiz zaman 0, 0'da 0 olduğunu, 3, 0'da da 9 bölü 2, 4,5 olduğunu görüyoruz. Burası minimum, burası da maksimum oluyor. Umarım herkes bulmuştur bu sayısal sonuçları da. Peki arkadaşlar, nispeten zor bir konuyu işledik bugün ama bir önceki konuyu biliyorsanız, biraz da işlemlere dikkat ediyorsanız ve ilk dönem <laughs> konularını da biraz hatırlıyorsanız çok sorun olmayacaktır diye umuyorum. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Görüşmek üzere.